Anlamadım. Saçımı yıkıyorum ama 2 günde bir, yapacak bir şey yok.
Bekle. Biz çift şoför gittiğimiz zamanlar
Öttü yine gördünüz. Abi mavutu bırakacağım.
Yol kat etmiş oldum ben bugün.
Evet sevgili dostlar, videomuzu burada sonlandıracağız. Yeni bir videodan herkese selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı haftalar. Bugün günlerden salı. Yükümüzü aldık. Çek Cumhuriyeti'ndeyim. Şimdi evrak adresine gideceğiz. Belalı bir dorse var peşimde. Hani yüküm çok az. 2 ton. Şapka niye kullanıyorum? Normalde sevmem bu tarz şeyler de. Saçım biraz uzadı. Sakaldan belli zaten. Bir de bir 3-4 gündür duş alamadım. Saçımı yıkıyorum ama 2 günde bir, yapacak bir şey yok. Şimdi işte evrak adresine gidiyorum. Çok güzel bir köylerden geçiyorum. Buraları sizinle paylaşacağım. Birkaç aparat yaptım oraya buraya falan. Sırf size daha güzel videolar çekmek adına. İşte yağmur da vardı sabah. Şimdi yerler ıslak, dingilim de kalkmıyor. O yüzden aracı manuelde kullanıyorum. Böyle bilgileri siz de aklınıza bulundurun. Şimdi Onur abi atsın bakalım adresi. Oraya geçiyoruz. Hadi gidelim. Bence bu şekilde çok güzel diye umut ediyorum. Şimdi durmuştum telefonu oraya sabitlemek için. Şimdi çıktık. Köy yerlerinde Avrupa'da yavaş gitmeniz gerekiyor. Hani kameralar oluyor sizin görmediğiniz yerlerde. İşte terlikleriniz her zaman olacak. Şöyle gözüktüm bilmiyorum da. Benim ponçik terliklerim var orada. Şimdi kışın neden ben arabayı manuelde kullanıyorum? Ya ben hep manuelde kullanıyorum da kışın ayrı bir şey var. Onu da size anlatayım. Şimdi tonajım az. Dingilim de kalkmıyor. Dönüşlerde falan şu dep dediğimiz iki kademe şey var. Hani fren öncülüğü, rötardar gibi bir şey değil ama ona benzer diyelim. Şimdi mesela ileride dönüş var. Oraya diyelim ben bu çekip dönersem araba kendini bir tutar. Direkt beni makaslatır. O yüzden Böyle şey yapıyorum. Şimdi bakın 84 ile gidiyorum. Tek kademe çektim onu, duracak gibi değil. İki kademe çektim. Normalde arabam yüklü olsa 11'de yapardım ben bu işlemi. Şimdi bakın ayağım frende, bunu salıyorum. Niye? Burası zaten bir viraj. Ben şu şekilde arabamı viraja yatırdım. Tekrardan gazı veriyorum. Bu gaz verme olayı da hani bilenlere şeyim lafım yok. Aramızda bilmeyenler, yeni başlayacak olanlar var. Sizlere anlatıyorum ben bunları. Diyelim ki yarın bir gün kendi arabanız olacak. Yani şu hareket sizi her zaman çok yaktırır yani. Arabanın beygirini konuşturmayacaksınız. Arabanın beygirini sadece rampada konuşturacaksınız. Anladınız mı? Şimdi önümü göremiyorum. Önüm rampa. Yine çektim arabamı 11'e. Hafif tatlı bir fren. İki kademede bunu çekerim. Bakın viraj diyor. 40'la gir o viraja diyor. Tek kademede bu yine. Tamam, artık bununla bir işim kalmadı çünkü virajda olduğum için. Ya arabayı siz yönlendireceksiniz. Gaz konusuna devam edelim, yine konudan konuya atladık. Dediğim gibi böyle rampalarda falan gazı yine fazla vermeyin. Yani araba zaten nasıl söyleyeyim şimdi size. Rampayı 7. viteste çıkıyorsun, tamam mı? Basarsan bu araba zaten beygirini devreye sokup hani çekiş yapıp çıkar o rampayı. Ama hani sen yarım gaz çıkarsan 7. vitesle, anladın mı? Böyle nasıl söyleyeyim, 14-15'te bir yakıtın cebine kalır hemşerim yani. Bu kadar basit bir şey. Şimdi bakın sağ tarafta gözüküyor mu bilmiyorum. Kırmızı yanıyor hala, kaçla geçmem lazım bilmiyorum. 15'e mi geçeyim? Hala kırmızı yakıyorsun, anlamadım ki yani. Köy yerlerinde okul dönemi olduğu için çocuklar falan bazen okula gidiyor. Buralarda trafik bir anda duruyor. Mesela örnek göstermek için arkamda arabalar var. Durmayayım ama şu an ben de durabilirim. Nasıl durabilirim? Duruyorsun, dörtlüğü yakıyorsun. Olay bitti. 1-2 dakika bekle. Biz çift şoför gittiğimiz zamanlar ehliyet değiştirdiğimiz oldu yani. Belçika'da falan böyle bir, hatta şehir merkezinde durduk ya biz Uğur abiyle. Durduk. Ehliyetimizi falan değiştirmiştik. Geri devam ettik. Şimdi işte dün dönemeçli bir yer vardı. Orayı göstereceğim de size. Mesela oralarda böyle nasıl söyleyeyim, araba badanaş çeksin, işte gazı kökleyin muhabbetine girmeyin. Ya bir badanaj yaparsanız eğer, anladınız mı şimdi?
Bir defa araba patiye kalktığı an daha toparlayamazsın. O gün bitti yani senin işin. Mesela şu an rampa aşağı. Bakın 50, 52, 53. Araba kendi akıyor. Zaten gaz vermene gerek yok. Ha, burada gaz vereceksin. Tamam mı? Ha, vereyim gazı. İleride yine frenleyeceksin. Hiç gerek yok. Hani bu Avrupa'ya çıktığınızda yani şirketin de arabası olsa biraz acıyın yani yakıta. Yakıt şu anda olmuş 38-40 lira para. Mustafa Güllek falan videoyu izlerse eğer %100 laf yapar bana. Sen ne biliyorsun falan diye. Abimdir. Bir şey demem. Böyle gel biraz daha gel. Mümkün mertebe bu sıcaklığı da ayaklarınıza tutun. Şimdi burası dalma. Ben burada gazı köklerim. Önüm rahat çıkayım diye. Ama bakın bir anda buraya oldu viraj. Hani yüküm az ağır olsaydı girdiydik buraya yani, öyle düşünün. Şimdi size anlattığım konu şu. Diyelim ki şu an rampa çıkıyorum. Sırtımda kaç ton yük var? 17 ton yük var değil mi? Bakın 33, hani 34. Bu aralarda ben bu arabayı buradan çıkartırım. Kaçla çıkıyorum? 12,5-13 devir arası. Yani şu an araba tork gücünde gider yani. Kendine fazla yakıt hapsetmez. Anladın mı? Ama şimdi bakın. Gazı kökledim. Araba ne yaptı? Çıktı. Vites yükselttim. Şu an yüklüyüz ama öyle düşünün. Şu an benim 2 ton yüküm var. Bir şey yok ama demek istediğim bu yani. Sabit bir gazla çıkarsanız, tamam mı? Araba çok rahat çıkar. Bak hiç boğulmaz böyle. Ha, şu an bir devir diyorlar, 10 devir diyorlar yani. Şu an 10.000 devirde böyle tork gücüyle araba kendisi zaten çıkar. Hani sabit bir gaz çıkmayı bilin yani, hani böyle sen ne kadar çok basarsan bu araba o kadar çok gider. Düzlüğe geldin hemen yükselt. Ayağın yine böyle yarımda olsun. Şimdi İGO'ya göre gidiyoruz bakalım. 310 kilometre mazota yolumuz var. Onur abinin attığı yer nerede acaba? Şimdi ben şu otobüs durağında durup telefonu alayım artık.
Mesela durduğunda böyle midesini boşa alırsın. Şu otomatik rötarları falan her zaman kapatın yani. Örneğin burası şimdi karşıdan bir araba gelseydi mecbur durup bana yol vermek zorundaydı. Şimdi dün ben burada mesela verdim bir kişiye yol. Şöyle göstereyim. Burası mıydı? Yok, şu aşağısıydı. Mesela buralarda böyle dediğim gibi ayak freniyle ineceksiniz. Şimdi karşıdan bir tır gelse durup bana yol vermek zorundaydı. Çünkü ben onun şeridini kullanarak dönüyorum. Hep bir de burada ben yol verdim. Hem burada verdim hem orada verdim. Burada yani. Yani vermeseydim dorsemi çalılıklara doğru götürürdüm. Ne gerek var abi? Herkes zaten bu yolun yolcusu. Anladınız mı yani? Videoyu daha izlemedim de inşallah o yatağın oraya taktığım şeyle güzel videolar elde edebiliriz. Bakalım. Hepsini sizin için yapıyorum. Yok param yok. GoPro falan alamıyorum. Alsam da yani anlamam öyle alengirli şeylerden. Böyle daha iyi düşünüyorum yani. Böyle daha iyi olur diye. Şimdi bu tren rayından atlıyorum. Mesela şöyle bir şey olabilir mi? Bariyer bozuk. Tren gelebilir. Bence olabilir. Oluyor da yani. Buna dair videolar falan da var. Zaten tüm bu bariyerlerin olduğu yerlerden hep durarak geçmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hiç kimse yok. Devam. Dün ben şu karşıdan gelmiştim. Bugün buradan götürüyor bakalım. Götürsün bakalım. Gidiyoruz dostlar. Evet dostlar, 160 dediğimiz Macar Mazot'a gidiyorum şimdi. İşte orada bekleyeceğim. X1 evrağı var. Şimdi bu sabah Semer'e fatura verdiler bana. O evrağı vermediler. O evrak olmadan da gümrük yaptıramayız. Çek'te de hiç gümrük bulamadı bizim şirket. O yüzden beni şimdi oraya gönderiyorlar da. Ne yaptım? Çek'ten çıktım, Slovak'a girdim. Zaten baştan sona Slovak 83-84 kilometre falan olması lazım. 80 diyelim direkt uzatmadan. Şimdi bir 20 kilometre falan kaldı şeye. Macar'a gireceğim. Toplam 45 kilometre yolum kaldı 160'a Macar mazota. Dün akşam bulgur pilavı yapmıştım. Havalar çok soğuk burada. Bakmayın böyle tişörtle oturduğuma. Arabanın içi sıcak. İşte o pilavı falan ısıtıp yiyeceğim. Yanına ya turşu yaparım. Turşu açarım. Ya yoğurdu böyle bir nanelerim. Tamam mı? Ondan sonra karabiber, pul biber falan bir şey yaparım. Çok kilo alıyoruz yedikçe. Bunun farkındayım ama yapacak bir şey yok. Can boğazdan geliyor. Falan işte.
Şimdi ne yaptık çeki çıkınca? Çekin çıkışında hemen durdum. Zaten orada mecbur tamponlar oluyor, parklar. Oraya giriyorsun. Takonu SK'ye alıyorsun. Tamam mı? SK'ye aldıktan sonra devam ediyorsun. Şimdi burada ne yapacağız? Şu maut var. Ötüyor sürekli. O mautu hadi geç amcaoğlu geç. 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 Ben dua et takipçilerimin adına yol verdim. Yoksa yol vermezdim ben sana. Öttü yine gördünüz. Ha, bu mautu bırakacağım. Sonra işte oradan artacak parayı alacağım. Öyle şimdi gidiyoruz oraya. Yatak lambamı görmüşsünüz değil mi? Durun açayım ben size onu şimdi. Şöyle. Kral Tacı ve Okan yazıyor. Öyle yani. Şimdi gidelim şu şeye. Bunu bir kapatayım bakayım. Yo, açayım geri de yüzümü görün. Ha, buradan da mavi açayım. Şimdi gidiyoruz. Mautumuzu bırakacağız. Oraya da çekeyim hadi ben size bu seferlik. Ya videoya çok caz yapıyor bunlar. Hani niye çekiyorsun falan filan, hani böyle dalga geçtiğimizi sanıyorlar ve geçenlerde var bizim Türklerin içinde birkaç böyle 3-5 şoför arkadaşımız diyelim, yine meslektaşımız onlar. Ne yapıyor burada, akrabalarına şov yapmak adına aşağılayıcı videolar çekiyor adamları. O adamlar da o video diyelim patladı, fenomen oldu o video işte, viral oldu diyelim. Sonra hemen adam diyor ki la bu videodaki benim. Türk bir arkadaşına da dinletiyor. Bu ne diyormuş bana bir bak bakayım. O da diyor işte seni aşağılayıcı şeyler yaptı burada. Çok kızıyorlar o yüzden hani buradaki insanlar diyelim bize video çekmemiz için. O yüzden çekemiyorum burada insanlara karşı video falan. Öyle şimdi çok uzatmadan gidelim şu şeye. Slovak'a. Verelim mazotumuzu. Oradan Macar'a geçelim. Mazotumuzu da alalım. Hesabımızı yapalım. Hadi. Normalde burada böyle trafik olmaması lazım da. Ya içeridekiler iyi çalışmıyor. Niye böyle oldu anlamadım. Şimdi Slovak mautu iade edeceğimiz yere geldik. Burada normalde polis durdurmuyordu da bu sefer duracağız gibi gözüküyor. Çok yürümemek adına şuralarda bir yer bulmam lazım. Şu sağdaki Türk arabası galiba. O çıkacak mı ya? Ey yavrum, bayrağı da asmış. Aslanım benim. Mersinli mi? İzmirli. Çıkacaksın mı amcaoğlu sen ya? Yok, sinyal vermediğine göre çıkmayacak.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Koçum benim. Çok şey ya bura ne böyle ya. Biz hemen arabayı şu ekolün önüne atalım baba. Ya burada takıp kaçanlar da var. Anladın mı? Hani maut iade etmemek için. Ha şimdi buraya bırakayım ben hemen arabayı. Buraya bıraktıktan sonra da hani şöyle bir dorseye çıkartıp kafayı içeri atarsanız aynayı da saklamış olursunuz. Hemen gidelim. Mautumuzu iade edelim. Araba geçiyor mu? Geçiyor buradan. Tamam. Hadi gidiyoruz Mautçuya. Sonra zaten 23 kilometre var Macar mazota. Orada artık yemek falan bir fasıl yapacağız. Şimdi böyle leş gibi kokan yerlerden falan geçiyorsunuz. Tamam mı? Bu mesleği size çok iyi anlatanlar var. İyi. Her şeyin, hani her sektörde iyi ve kötü günler oluyor. Ben de size bazen iyi günleri bazen de kötü günleri çekmek istiyorum. Şimdi içeride sıra da var. Burayı da bekliyorsun. Yani bu tırcılıkta her şey sırayla oluyor. Sıra beklemeyi ve sabırlı olmayı bil. Şimdi ne oldu? Şimdi geldik mazota. 160'a aldım mazotumu. Tam çıkacağım. Dayının biri geldi babamdan büyük. Yeğenim dedi bana yardımcı olayım. Dayı tamam dedim, yardımcı olayım ben sana. Adama tarif ediyoruz. Bak şöyle bak böyle işte bunu böyle şunu böyle. Neyse ne güzel alıyoruz mazotu. Ben de dayıyla sohbet ediyorum işte ne yapıyorsun nerelisin cart curt. Yani dedi ben bir kişiyle yedek geldim dedi. Sonra bu ikinci servisim tek başımaydı falan. Ne oldu, hemen empati kurdum. Ulan Okan dedim ben de bu yollardan geçtim. Bizim de şu an bile hala bir yanlışlarımız oluyor. Abilerimiz sağ olsun işte Ferdi abi, Mustafa abi veyahut da A firmadan B firmadan insanlar olsun. Ne oluyor? Yanlışlarımızı düzeltiyorlar. Doğru mu? Doğru. Neyse dedim dayı bak böyle yapacaksın, dayı şöyle yapacaksın. Ama tam adama bak göbeğe bu şekilde gireceksin. Tam adama anlatıyoruz. Sen gel üstümüzü başımızı mazot yap. Olacak iş mi değil. Ama canı sağ olsun. Büyüğümüz, anladın mı yani? Şimdi aynı meslektesin. Biz de bir şeyleri bilmiyorken dediğim gibi insanlar da bize yardımcı olarak öğretti bazı şeyleri. Ne yaptık? Hemen yardımcı olduk. Şimdi evrağımızda bir sorun var. Bekliyoruz. Ne zaman çıkarız buradan? Şimdi İbo'nun ora var Keşkemet'te. Sırbın kapıya 90 küsür kilometre olan yer. 100 kilometre olan bir yer var. Orada yatacağım. Neden? Benim zaten bugün sürüşüm var. Doğru mu? Doğru. Benim bugün sürüşüm olduğu için değerlendiriyorum o sürüşü.
Sürüşümü değerlendireceğim. Biraz daha kilometremi düşüreceğim Türkiye'ye doğru. O yüzden şimdi şu ileride kantar var. Ben böyle bağlanıp o kantardan geçeceğim. Hemen telefonu oradan alayım. Şurada bir dörtlü yakıp hemen o telefonu oradan alıp şey yapmam lazım. Ama nasıl şey yapacağız? Burada nasıl duracağım? Telefonu şu ön tarafa takarsam eğer orayı size gösterebilirim. Evet, şurada durabilirim. Şu otomatik motor freni cart curt. Bakın sizin için nerelerde duruyorum, görüyorsunuz değil mi? Şimdi burada durdum. Buradan hemen sağ sinyalimizi verip yolumuza geri çıkış yapıyoruz. Gelen giden var mı? Yok. Olsaydı hemen bir sağ sol sinyal yapıp veyahut da dörtlü yakacaktım. Şimdi Macar mazottan çıktım. Türkiye yönüne doğru gidiyorum. Burası hani bu işe başlayıp da Avusturya'ya atlayacak kişiler olursa eğer, ben daha hiç iki kere atladım, ikisinde de yedektim. En azından oradaki sistemi az buz hatırlıyorum, biliyorum. O zamanlar size daha detaylı anlatırım orayı. Şimdi yılbaşından sonra çek bakalım, belki şey yapmayacakmış. Dozvola isteyecekmiş falan. Çek dozvolası da bulunmuyor. Öyle mecbur Avusturya'ya atlayacağız. Şimdi buraya dediği hızda girmen gerekiyor. Tamam mı? Şimdi nasıl girmen gerekiyor? Bak şimdi şurada bir tabela var, göreceksiniz. Bana ne demiş? 70 metre olsun önündeki arabayla. 60 kilometre hızla gir. Ben ne yaptım? 40 kilometre hızla buraya girdim şu an. Bak gördünüz mü yukarıdaki tabelayı? Ne diyor? Mavi bir tabela gösterdi. İnşallah güneşten gözükmüştür. O ne demek biliyor musunuz? Otoyol diyor. Eğer böyle ağırlık işareti var ya hani bu atliyecilik okuyan kızlar Instagram'ında hani terazi işareti koyuyor ya. Aynı onun gibi şey yapsaydı şu sağ tarafa girecektiniz. Orası sizin kilonuza bakıyor. Ondan sonra çok şükür kaçıncı servisim daha hiç gitmedim oraya. Şimdi böyle konuştum ya, gelecek servis %100 giderim ben kantara. Çünkü çok som ağızlıyım. Şom ağızlıyım. Ondan sonra şimdi gidiyoruz şeye. Abi hızlanma şeridinde hızlanıp yola atacaksın kendini. Yönüm Budapeşte tarafı. Yani Türkiye'ye doğru gidiyorum. Budapeşte'den sonra sağ Keşkemet'e doğru döneceğim. Şu an Keşkemet'e 240 kilometre yolum var. 350 de buraydı. Ne yaptı? 590 kilometre yol kat etmiş oldum ben bugün. Şimdi saatimiz burada kaç? Türkiye 17.20. Burada da 3,5 saat.
2 saat sonra da iş çıkış saati. İnşallah şu Budapeşte çevre yolunu biz sıkıntısız atlarsak güzel olur. Şimdi o kantarı anladınız mı? Geçen servislerde gösterememiştim orayı. Biraz böyle şey konuşuyorum hani bağırarak da yanlış anlamayın onu. Geçtiğimiz videolarda sağ olsun Instagram'dan takipleştiğim, numarası bende olan kardeşlerimin, işte kız arkadaşlarımın önerilerinden dolayı biraz bağırırsan güzel olur dediler. Hani bağırmamı bu şekilde yanlış anlamayın. Macar'da her zaman sollama yasağı var. Bunu da hani böyle aklıma geldikçe size aktarayım. Şimdi işte Keşkemet'te Türk restoranı var, Türk Parkı. Orada yatacağız. Sabah da Onur abimizden evrağımız gelsin. Orada da bir 11-12 saat falan yatarsam oradan bir ateş Bulgar'a girerim inşallah diye umut ediyorum. Baktım hiç girecek gibi değilim. Direkt öğlen saatlerinde Sırbistan'da bir yatarım 11 saat daha. Zaten oradan kalktım mı direkt kapıdayız Allah'ın izniyle Türkiye'de. Bakalım işte hayırlısıyla çıktık yolumuza, mazotumuzu aldık, gidiyoruz. Sürekli bizim şirkete de yeni şeyler geliyor, yeni kanunlar. Onları falan uyguladım işte. Söyledik, şu kadar litre alın falan dediler. Tamam dedik. Şimdi gidiyoruz, yolumuzdayız. Gidelim İbo'ya, duşumuzu falan bir alalım, yatalım. İşte hava güzel olursa yine bir lastiklerimi falan parlatayım. Şu ön camımı içten silmem lazım. Dıştan da bir yıkayayım hatta ön camımı. Çünkü camlar hani bizim için çok şey yani güzel. Yolu görmemiz lazım güzel bir şekilde. Öyle değerli dostlarım. Haydi geçelim bakalım İbo'ya. Ya bu arada şunu da söylemeden duramayacağım. Hani ben bu yaşıma kadar kimseye ben sana şunu yapmıştım, ben sana bunu yapmıştım demedim, size demeyeceğim. Ben bu videolar için vallahi çok emek sarf ediyorum. İşte telefonu oraya takıp yolda giderken işte buradan kalk, telefonu oradan sök. Aynı şekilde yan tarafa da, aynı şekilde arkaya da biraz riskli oluyor. Çok şükür kendime ve şoförlüğüme güvendiğim için hareketleri yapıyorum. Siz yapın mı yapmayın. Hani kamera var her tarafta, gözükür, bir şey olur. Canınız yanar. Bir de bu işe harbiden ihtiyacı olan insanlar benim videolarımı izleyip bu işe başlarsa yazık günah yani. Buradaki cezalar Türkiye çapında çok ağır. Hani zaten kazandığımız para malum ortada. Hani kazasız belasız Allah hepinize hayırlı yolculuklar nasip etsin. Sizlerden ricam, dediğim gibi bak tekrardan altını çiziyorum. Yanlış kimse anlamasın bu diyeceğimi. Hani yani her evde garanti iki kişi vardır sizinle birlikte yaşayan.
Onlardan bana abone olursanız işte benim için güzel olur. Yani abone artık biraz yükselmesi lazım. Ben de işimiz zaten yoğun. İşten ziyade şey yapacağım böyle sizlere işte katkı sağlamaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Hani siz de bana bir yardımcı olursanız yani her evden iki kişi beni takip ederse, abone olursa, Instagram önemli değil. Önemli olan zaten YouTube. Hani buradan dediğim gibi abone olup bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Şimdi İbo'ya doğru devam ediyoruz, Keşkemet'e doğru. 228 kilometre yolum var. 3 saat gösteriyor. Bu araç 90 kilometreyi 1 saatte gider diye adlandıralım. 9, 18, 27. Hemen hemen aynı. Biraz trafik var sanırım. Neyse şimdi gidiyoruz. Dilediğiniz zaman her şeyi bana sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olurum. Şimdi bakın mesela 80'e düştüm. Niye? Önümde kesin bir Romanya'da Discord'un arabası vardır. Onlar mazot biriktirdikleri için yavaş gidiyorlar. Yani sen de böyle gitmen lazım. Veyahut da en son 38 euro mu neydi sollamanın cezası? Yani ödersin geçersin. Yani solda polis seni görürse cezayı yazar. Macar'ın polisi falan affetmiyor. Sırp, Macar. Bunlara şey yapın. Şimdi Budapeşte'de de trafik var. Dedim ya iş çıkış saati büyük ihtimalle kaza oldu. Bu kadar durmamamız lazım normalde. Gidiyoruz bakalım şimdi yavaş yavaş. Hani dediğim gibi yani Avrupa'ya girdiğinizde şunda her zaman gözünüz olsun. Şu yeşil yuvarlak yansın ya. Böyle aklıma geldikçe söylüyorum size dostlar işte. Cama da ismimiz yansıyor. Çok güzel bir his. Şurada da Ferdi babamız. Şöyle hemen göstereyim. Ferdi, Müslüm, Ahmet Kaya. Evet sevgili dostlar, videomuzu burada sonlandıracağız. Tekrardan söylediğim gibi hani abone olup yorum yaparsınız, sevdiklerinizle paylaşırsınız. Mutlu olurum. Sağlıcakla kalın. Buraya da Instagram'ı bırakıyorum. Tam şuraya. Oradan takip de ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.